Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir sil süpür videosunda daha beraberiz. Birincisinin bizim kanala göre tuttuğunu düşündüğüm için ikincisini çekme kararı aldık. Gene aynı şekilde böyle 5-6 haftalık sil süpür videolarını derleyip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu da ilki olacak. Bakalım. Başlayalım. Kazıyalım, silelim daha doğrusu yavaşça. Silelim, silelim. 5 GB. Bu hafta hediye 2 gece 12 ile 6 arası 5 GB internet geldi. Bereket versin.